Ben yıllarca iyi kötü tanımını aradım. Kötülük problemiyle uğraşan felsefeci arkadaşları böyle içim bayılarak dinledim. Ve sonra karşıma Aldo Leopold çıktı. Öyle güzel bir tanım yapmış ki. Bir şey canlılığı, onun çeşitliliğini ve güzelliğini destekliyorsa iyidir. Zıttıysa kötüdür. Eğer bir söylem, bir ideoloji, bir ürün, bir söz, ne bileyim bir davranış, canlılığı, onun çeşitliliğini ve güzelliğini en azından zarar vermeyerek destekliyorsa bu iyi bir şey. Ama çeşitleri azaltmak, herkes benim gibi olsun demek, efendim ne bileyim öldürmek, öldürmeyi önermek saf kötülük ve bu sadece ve sadece insanın yapabildiği bir şey. Mesela şu anda işte arılar yeryüzünden yok olsa birkaç hafta içerisinde yiyecek bir şey bulamayacağımızı biliyorsunuz. Ne bileyim işte en basit toprak solucanı bile dünyadan kalksa tamamen bizim her türlü yaşamsal faaliyete çok ciddi sorunlarımız olur ve insan hep bunların hepsinden kısa bir sürede dolaysız etkileniyor. Bir gecede insanı bu dünyadan çektiğimizde ve insana ait her şeyi bu dünyadan çıkardığımızda ise dünya cennete dönüyor. İnsan bu dünyaya hiçbir faydası olmayan tek biyolojik organizmadır. Biyolojik döngülere hiçbir katkımız yok. Çöp üretmek, ortalığı kirletmek ve dengeyi bozmak dışında. Fakat insanın bir tek fayda noktası var. İşte bu zararını fark ettiği an başlıyor. İnsan zararını fark ettiği zaman yüksek hazlara yüzünü dönen sanat, edebiyat, maneviyat, estetik güzellik bunlara bakan, derinleşen ve dünyayı inşa, ihya ve imar eden ilginç bir türe dönüşebiliyor.
Biliyor musun?